En iyi beş cibi. iki numara. Gülen cibi.
Bu mu abi?
Videoyu beğenin.
Ana sikme modu.
Peniak'la P U B G ızdırap çekmektir. Bence birinci olacağız. Peniak tek şansın var. Bak Sanoka P U B G sporcusu diyoruz.
Bence map'ten çıkalım.
Niye?
Oynayalım mı map'e?
O, hangi map'e?
Dümdüz o amına koyayım. Gaza basıyoruz geziyoruz. Öyle mi map?
Girmedi bro bende daha.
Nasıl girdi sen <laughs> amına koydum adamın üç bin
Bayağı mı?
Atletico Madrid yirmi T L inanmış.
yetmiş sekiz bin T L var.
Aga be. Oğlum benim çarım çok iyi bu arada. Keşke böyle bu gerçekte olsa evlenirim.
Cibo bir M bassana, hangi harita bu? Aa tutturmadık ya. Eray diye biri geldi bana.
Ee, şey yok.
Ne yok?
School falan yok.
Lan yayın, ben yine yayınlanırım.
Tokiler yok.
Kanka bu başka map işte ondan dedim.
Olmadı ya ananı. Nasıl başka bir?
Amına kodumunun ç-
Burası bizim yeşil harita işte.
Peniak sen ne yapıyorsun ya? Kom komutanım nereye atlayacağız?
Dans ediyorum. Mister Komutanım, ee, nereye gitmek isterseniz oraya gidelim.
Sen komutansın, beni yönlendir.
Yarran ne çekerse. Dur o zaman istediği o güzel bir yere gidelim seninle.
Bu niye kasıyor? Düzeldi mi chat? Peki. Şu an düzgün bence.
İstiyorsan ekranı kapat. Ekranın var ya bir de.
Yo düzgün bence.
Godok gidelim.
Tamam nereye at atla da atlayayım.
Yayından izleriz.
Atladım.
Atla. Tabii canım.
Allah'ım duoya bak, kafayı yersin.
Peniak ben oraya yetişemeyeceğim.
Yeşilsin gel gel. Altta compound var onda lootlarız. Sıkıntı yok. Orada güzel loot veriyor.
Sen bilmiyorsun bu oyunu ha.
Nasıl bilmiyorum.
<clears throat> Abi adamın dokuz K saati var, dur ne olur.
İyi.
Ahmet.
Hah.
Bak bana herhangi biri P U B G dediği zaman ben şey diyorum, benim e-sporcu arkadaşım var çok iyi falan diyorum ona göre yani.
Bakayım gelen yok. İyi ben döneyim bir araba alayım da sen lootluyordur.
Sen döneyim bir araba al.
Aynen. İyi motorun var lan senin de.
Chat izleyin işi. Her, herkes yapamaz bunu bak. Hop silah birinci seviye kask takmam.
Ne kadar iyiydi ya.
O ne demek ya?
Senin saçlar ne amına koyayım?
Ne o ne demek?
Birinci seviye.
Adam bir ara ka neydi?
Heval Queen.
Kaptan kaskım var diye kaptan kaskıyla geziyordu ama.
Kanka birinci seviye kask takmam.
Oğlum kafanı korur. Saçlarımı bozuyor ne amına koyayım?
Bu ne amına? Berili. Bir tanesi berili, bir tanesi vektör.
<laughs> Bu Beril dediğin silah var ya, yarrak gibi amına koyayım. Bir sekiyor ama Ahmet Piçi bunu hiç sektirmiyor. Anasını sikeyim ya.
Peniak sana dört x aldım.
Gerek yok reisim, altı x buldum.
Bu orospu çocuğu hile yapmış yine ya.
Reisim. <laughs>
<laughs>
Reisim ne yapacağız?
Loot diyeceğiz, adam vuracağız.
Tamam reisim, ben burayı lootluyorum.
Uf, sana da altı x buldum.
Ben altı x kullanmam reisim.
Sen dört.
M iki yüz kırk dokuz çok mu iyi mi silah?
dokuz ne lan? Havan topu.
M iki yüz kırk dokuz. Yani
O ne bu?
Ne bileyim oğlum.
senin için değil. Çok çok uğraştırır kanka.
Ben Beryl'i mi kullanayım?
S K S.
Sen ya U M P al ya M dört al.
Bu M P ne amına koyayım, şey atıyor, böcek atıyor.
Ya U M P al ya M dört al. Hani uzun zamandır oynamıyor diye diyorum. Kanka birli sık anlayacaksın neden birli oynama dediğimi.
Oy.
Oynamadığın için.
Niye oğlum, Beryl'i oynarım ben.
Sık bakayım bir duvara, bir sprey at bakayım be.
B'ye B'ye bassana, bu tek mermi. Ananı <laughs> amına koyayım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ahmet'i mi vurdu?
İyi misin?
İyiyim bro. Lazım mı?
Mermi... Orospu çocuğu mermimi aldı.
Arkada da mermi var, şunu da alayım.
Ahmet adamla mermi bırakmadın.
Tamam tamam ben lootlayacağım ya reisim, ben buraları aldım. Çanta be. Reisim ateş ediyorlar. Sakin.
Ne oluyor oğlum?
Şık şık.
Neyse bir...
Necdet yukarıda Warzone oynuyor.
Siz niye bu kadar sakin bir Berat?
Necdet tam yukarıda Warzone oynuyor. Yüksek ihtimal öldü şu an, nasıl ya nasıl ya nasıl sikeyim bunların diye bağırdı.
Kim?
Kuzen benim Warzone oynuyor galiba.
Cyber!
İndir.
Ne?
Ya şu harekete bak. Yaratık amına koyduğumun.
Kanka ben vuracağım bunu.
Ya amına koduk bak ne yapıyor ya?
Ben vuracağım bunu.
Maymuna bak.
Ben tutamıyorum kendimi. A K oynayayım mı Peniak? Reisim.
Olur.
Bisiklet var amına.
Reisim bisiklet buldum.
Ananı sikeyim.
Al sana buraya M dört yüz on altı beş mavi.
M dört var mıydı lan?
Attım oraya. Şey mermi attım mermi. yirmi sekiz x buldum.
Oğlum sekiz x çok iyi bu arada bence. altı x'e göre daha iyi.
dört x daha iyi. Dünyanın en iyisi dört x.
Cyber dört X oynar. Sen tanımıyor.
Bok. Bok. Bok.
Ben üç x oynuyorum amına koyayım.
Sen direkt malmışsın.
Hadi gidelim Cibom.
Dur reisim. Al.
Kaskı yok Ahmet adamın.
Loot atacağız, loot atacağız.
Abi kaskı yok hala cibunlamın, tek yiyecek.
Reisim ses var. Geliyorlar. Katlı kalkan.
O ne lan?
Benimki katsız kalk. Aha düşman.
Nerede düşman?
Ha düşman değilmiş, şişmanmış D C'de.
Hadi gitmiyor muyuz?
Ananı bak.
Ben bu lafın üstüne bir yemek alıp gelirim, bir de izlerim bu oyunu.
Go reisim.
O zaman win alma e, rotate'i.
Bana her konuda güvenebilirsin. Eğimin fenalıktır yani.
Tamamdır reisim. Araba sürme şovu o zaman. Hadi bir yer daha lootlayalım.
Hadi reisim gidelim. Bak ama safe zone. Buraya gidelim, buraya buraya reisim.
Tam burayı lootlayalım, ondan sonra gidelim. Kimse atlamamıştır oraya.
Tamam. Ben gelirken baktım kimse atlamadı.
Doğru doğru. Oy. Hii, flare gun buldum.
Ne buldun?
Flare gun. Atacağız, drop gelecek. Tank çağırıyorum. Bekle.
Baba bu oyuna ne olmuş amına koyayım?
Ya manyak mısın? Tank da ateş eden tank değil. E, e, mermi yemediğimiz tanktan. Mermi yemiyoruz aracın içinde.
Boyun fotoğrafı olmuş lan.
Düşman.
Ben attım, ben attım flare gun.
Heh.
Yine ne buldun? Yine ne buldun? Dostum dostum. Bu adam çok şaşırıyor beyler.
Adam fena loot buldu.
Oğlum var ya ananı sikecek.
Harbi mi?
Dostum. Zırhımı atmışım yere. İkili level.
O. Nasıl amına koyayım?
Heh.
Tank geliyor Cibom.
Nerede? Sıkayım mı?
Bi- biz biz çağırdık, biz çağırdık.
Heh.
Bizimki bizimki.
Bu ne?
Ne ne?
Ses var. Ha.
Benim.
Ben de çok iyi tetikteyim ya.
Çok iyi, çok iyi. Sen hala hazırdasın her şeye.
Reisim bende M dört var da bunun parçıkları yok.
Gel götünü atayım.
Tövbe.
Tamam sağ ol reisim.
Önemli değil reisim.
<laughs> Şu yayın tarihe geçecek ama.
Ya çıldıracağım ya amına koyayım.
Tankım nerede? Orospu çocuğu oyun. Ananı sikeyim, tankım devrilmiş, ağaç devirmiş.
Geldim reisim. Ağacı sikelim.
Yani <laughs> sen ne yapıyorsun ya?
Ya.
M dört götü var, istiyor musun reisim?
Yok ya.
Adam zoom'la silahlara falan bakıyor nasıl diye.
Ananı! Adam.
Nerede? Vurdum. Tamam bende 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 bende.
Yukarıda bir yerde.
Sen benim M yirmi dördümü bilmiyorum bu oyunda değil mi?
Esalar sıktı, esalar sıktı.
Silah sesinden tanıyor ya.
Oğlum karakter niye top?
Oğlum harbi hangi silah sıktı nereden biliyorsun?
Cibo
Ahmet oğlum dokuz
Reisim yakın.
mu sıktı?
K'sı var.
Duydum.
Yok, Cibo sıkmamış.
Ahmet'in nick'e baksanıza.
Gördün mü? Yok görmemiş miyim?
Kendini tanıtıyordum işte çocuk.
Hi, I am Peniak.
Oğlum ne olacaktı başka?
Sana sıkan nerede ya reisim?
Kayboldu, kaçtı demek. Korktu.
Ananın amı.
Bomba attı lan. Nerede oğlum bu çocuk? Maymun. Bu Teddy deme. Amına koydu. Bu Teddy Teddy dedi. Bu Teddy. Orospu çocuğu.
Yemek almaya gittim diye siz bu arıyor musun piç? Aha tek attı.
Helal lan.
Reisim sniper diyorum sana.
O ne piç?
İnfaz etti mi reisim?
Helal. M dört parçası var mı?
Yok.
Tüh be.
Kalmamış.
Götüme tava takayım belki. Bu ne lan? Reisim bunun dostu nerede?
Reisim gidelim mi? Gaz geliyor.
Hadi gidelim.
Siktir et. Koşsun gazda orospu.
Reisim araba geçiyor.
Tankınız nerede?
Bir birey. Sadece sen ne düşman diye neden adama orospu dedin? Orospu çocuğu demeliydin.
Öyle dedim. Orospu çocuğu olan Teddy. O orospu.
Ya adam yemek almaya gitti yine sövdü anasını.
Kudurt, kudurt Ahmet'im, kudurt.
Reisim. Ben koşuyorum.
Geliyorum. Aa arabaya binelim. Niye koşuyorsun?
Tamam gel al beni. Belki yolda şişman görür de vururum diye koştum reisim.
Aa öylesinden.
Oo.
Tam arabada basarsın gel.
Bekle bastı zıt.
Adam kit basıyor.
Tank dediğim bu mu Peniak?
Reisim tankı çok iyiymiş. Hadi gidelim.
Kanka bak amına koyayım.
Bu ta tankım, tankım devrildi amına koyayım ya. Ağaç devirdi.
Ölüyor ya bir de.
Ne yaptın?
Reisim şırınga iptali F'de. Ve o şırınga iptal.
Geldim geldim.
Arabanın önüne baksana amına koyayım.
Ya
Araba
Reisim kendi iptal oldu.
kanka. Smoke atıyor ya bir de alışkanlık. Burada vurulacaksa vurul zaten amına koyayım.
Yok vurulmayalım olmaz.
Oğlum adam kazanmaya oynuyor. Senin gibi değil.
Ha senin gibi değil.
Bas kitini burum.
Bastım reisim bastım.
Bak bu iptal F ya. Ben de F. Go gidelim reisim.
İptalde silah değiştir. Silah slotunu değiştir. F'ye basma.
Ya basma gene F'ye.
F'ye basma, silah slotunu değiştir.
Niye hem iptal hem arabadan atlama amına koyayım.
Reisim ben şu an çok iyi pozisyondayım.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Ta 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 tankçı babam. Vuralım reisim onları. So.
Ara yolu tutuyorlar. Ana.
Reisim indir bize M yirmi dört show.
İndireceğim, indireceğim. Bekle.
otuz dört kaldı.
Burada inelim, burada inelim, burada inelim.
İneceğiz, ineceğiz.
Tamam artık inelim.
İndik.
Reisim bana bırak, ben vuracağım onları M yirmi dört show.
Kaçıyor.
Kaçtı.
Kaçtı reisim.
İşte böyle.
Böyle siker işte, böyle kaçarsın. Hii.
Reisim göt korkusu ya.
Gidiyor muyuz reisim?
Nereye? Save'deyiz.
Ha, öylesinden mi?
Ha.
Tamam.
Oğlum düşman görmedik. Bir tane gördük, onunla ne vurdum lan.
Onu da iyi vurdu ha.
Kanka düşman yok chat. Ananı s-
Gazdan adam gelebilir ya arkadan. Ona bakacağım bir cibom.
Reisim enemy spotted.
Oha, onu oradan vuramazsın amına.
Herhalde fulllemiş harbiden.
Neyi fulllemiş?
Grafiği fullledin herhalde direkt.
Yo. Kimse yok ya, hadi gidelim reisim.
Aynen. Gel.
Chat ne yapıyorsunuz reisim? Sizce birinci olur muyuz?
Güzel bir araba buldum, onu alalım.
Ben koşuyorum ya.
Koşma koşma. Neyse arabaya geliyorum o zaman.
Gel gel. Ya o ne kanka?
Al, yine arabayla geleyim.
O ne kanka?
Kaan'ı gibi gidiyor amına koyayım.
Ya biri bana ateş etsin, ben onu göreyim vurayım şimdi.
Oye.
Olursunuz reisim, sağ olun sağ olun. Konuş. Bak şöyle bir şey ben görsem sıkmazdım. Elinde sniper'la köprüden koşuyor, anladın mı? Bu özgüven.
Bu ne amına koyayım.
Beni siker derdim ya böyle bir şey görsem. Reisim buralar temiz.
Geliyorum reisim.
Sinek arabası geliyor.
Gel gel.
Go reisim gidelim.
Bin ikinci koltuğa bin, oradan sıkamıyor.
Nasıl ikinci koltuk? Ha.
Oğlum uçursana bunu bu G T A'daki uçan
C dört patladı amına.
Evet bu G T A'daki uçan araba değil mi?
araba bunu.
Değil değil.
Reisim bizi adam vurabileceğimiz bir yere götürür müsün? yirmi bir kişi selam Diyarbakır.
Götüreyim. Bak yukarıda fight oluyor. Dumanlar patlamış, gördün mü? Dumanlar var.
yirmi bir kişi selam Diyarbakır.
Reisim önümüzdeki evlerde inerim bence.
Burada mı?
Aynen.
Tamam hadi inelim senin için.
Dikkat edelim evlere ki kimse bizi vuramaz.
Aynen, yılan varsa zınk zınk hemen kafasına.
Drop var yukarıda Ahmet'im.
Aynen adamlar drop bekliyor orada.
Reisim.
Aa, sıkıyor bak. Adam geldi. Dibimiz yakın. Olduğum yer.
Nerede?
üç yüz on, üç yüz on önüm.
Ne yaptık? Adam vurabildik mi?
Ölmüyor lan.
Helal.
İyisin, iyisin.
İyisin, iyisin.
Sağ ol reisim, sağ ol.
Orospu sen nereden duydun onu? Aha.
Vurdum bir. Mermim biteceği zamanı sikeyim ben.
Knock one. Niye ölmüyor lan?
Adam ölümsüz çıktı ama.
Anlamadım.
Yedi defa kan çıktı adamdan.
Aa, ölmüyor adam.
Reisim! Sen arabayla raşla, ben koşuyorum.
Allahu Ekber! Öyle öyle öyle.
Ya sikeyim.
Sağ üstü gidiyorlar lan.
Reisim orada da adam var, dikkat et.
Aynen soldakine gidiyorum.
Bir. Oğlum ben de bir bir vuruyorum, sikeceğim.
Nak bire.
Helal.
Yukarıda A M'li adam var.
Ben sikeceğim onları ya chat. İzleyin bak. Çok güzel yerden geldim. Birini naklasam diğerini zaten vururum ben.
Hemen solumda yakında adam var benim bir tane.
Reisim just wait. Allah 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 Allah. Reisim tepe bizim.
Orada adamlar var daha iki tane. Neredeler bilmiyorum. Sağlı gidiyorlar da.
Aa ölün lan.
Helal. Oo, ikisini de
Oy.
Vurdum reisim ikisinde.
vurdum.
Helal.
Oğlum on dört kaldı lan, hadi lan.
Yine olurum maç ya.
Ya ben de oynuyorum ya.
Yapıyor mu baba sen bu sporu?
Sağ ol reisim, sağ ol.
Sen yapıyorsun bu sporu ya. Arabadaki öldü.
Hangi arabadaki amına?
Yolda araba gidiyordu, öldü.
<laughs> Orospu iblis ya.
<laughs> Kaç kilim var reisim?
İki.
Dört.
Helal.
Sağ ol, sağ ol.
Anıl kaskın çok iyiymiş.
Sağ ol.
Yarrağım da öyle.
Adamlara sıkıyorum Cibo.
Aha bana sıktı. Nereden sıkıyorsun sen? Ben seni bir sikeyim. Lan nereden sıkıyorsun?
Smoke aç kendine Cibo.
Yo yo sıkıntı yok. Reisim bir görsem öldüreceğim de göremedim ya.
Yatıyorlardır şerefsizler.
Ay yatan bebeler.
Of.
Lan T P P olduğunu unuttum ben oyunun.
Ya bu aşağıdan sıkan maymunlar beni çıldırtacak.
Aşağıdakiler size gelmek zorunda lan.
Sağdan adam gelecek ha. North tarafından iki tane. Koşuyor bir tanesi.
Ya nasıl?
İkisi de sahilde şu an. Lan nasıl ölmüyor?
on beş x var. Yok yok. Susturucuyu bence de çıkarayım. Boş. Çıldıracağım.
Bir tane daha öldü.
Reisim nasıl durumdasın? Arkadaşlar ben on beş x kullanamıyorum ve o arkada kaldı. Dur. Deneyim hadi sizin. A K mermisi. Hah.
Bu tane daha adam öldü burada.
Reisim.
Alın lan bu. Hadi lan.
Şu kayadalar ya. Tava atayım mı onlara?
Hayır hayır.
Tamam. Ya piklesenize babacım. Oğlum sabahtandır sıkıyordunuz, şimdi niye piklemeyesiniz geldi?
Korktular Cibom,
Ahmet canın yok lan.
Biliyorum.
korktular.
Canını fulle göterek.
on beş x neredeydi?
Ahmet damage yiyor.
E Ahmet öldü.
Biliyorum. Hayır ölmedim.
Peniak sakın ha.
Yo yo.
Sakın he. Oğlum dokuz K bu.
Araba sen misin?
Evet.
Oo.
Beyler on beş x gitmiş ya.
dokuz K oyunum var ha Ahmet ha. Ölemezsin ha.
Sende mi on beş x?
Ha. Hayır. sekiz x var bende.
Adam önümüzde.
Nereden?
Ağacın arkasında.
Ağaç A. Gördünüz. Çok iyi bomba lan.
Öldü.
Nice.
Son son üç kişi, son üç kişi.
Gel, geldiği yerde kes. Aha. Nereden sıkıyor ya babacığım?
Ben bir can doldurayım ya. Araba lazım bize.
Niye?
O arabayı satarsak ya da satalım siklet sol üstü oynarız ya.
Ya siktir et oğlum ya, ben gördüğümü vururum da göremiyorum.
Öylesinden he.
Aşağıdalar Peniag'ım, aşağıdan gelecekler. Ha gördüm. Bak.
Arkamızda bir tane yılan var lan galiba. İki kişi koşuyor önümüzde. Gördüm ben de. Biri sabit. Sol üst tepe var. Geri dön Cyber. Gel gel.
Oğlum şaka mısınız?
Kayaya geçiyor biri.
Sol üstte. Ya bir sol üst iki aşağı işte. Yerlerini biliyoruz.
Aynen.
Alırız ya bence.
Alırız alırız.
Stres yaptım çok fena chat. Öyle böyle değil bak.
Oradan değil de birazcık daha soldan yürüsek daha iyi gibiydi.
Reisim.
Ha?
Kendimizi şu kulübenin oradan attık attık. Atamadık, yarrağı yedik arkadan.
Yarra kökledim.
Vururuz vururuz. Devam devam.
Vallahi attık reisim.
Burada bir tane yılan var da. Burada kask var.
Kaskın amına.
Sol lova gelmeleri lazım. Önümüzdeki taşa doğru. Yakın bile olabilirler belki. Kayada biri. Direkt öldü. Sağ, sağa doğru bakıyordu çocuk.
Evet evet. Şurada bir yerdeler reisim.
<laughs> Reisim.
Bir lo yedi.
Çimende Peniak.
Sende o.
Yine yedi.
Gördüm bir tanesini.
Süper kahraman inişi.
H S'li o çocuk.
Bir dakika ben bir şey bir basayım şunu. Geldim.
iki ve iki şu an he.
Allah Allah.
Lan açık kalma.
Aa, aynen öyle ki.
Biri kayıp ha.
Adam Cyber'a bozuka mı attı onu?
Birinin nerede olduğunu bilmiyoruz Cibo. Tamam diğeri de orada.
Abi canım yok Cibo.
İkisi de orada.
Ah. Çok heyecanlı. Bu oyun bu kadar heyecanlıyken sen nasıl oynayabiliyorsun ya bu oyunu?
Tamam bitti.
Reisim Allah Allah Allah.
O da öldü. Helal. İşte bu.
Winner winner chicken dinner.
Chicken dinner.
Reisim dört kill.
Babacı. sekiz kill. Let's go.
Helal olsun. Harbi harbi helal olsun. Sen bu sen beni de birinci yaptıysan şu oyunda helal olsun. Harbi biliyorum bu oyunu.
Ahmet'im.
Evet bro.
Harbi. Harbi helal olsun.
Layıkıyla üstündeki ünvanı layıkıyla yerine getirdin. Seni
Çok
Helal olsun.
Helal olsun.
tebrik ediyorum. Ünvanı hak ettiğinin göstergesidir.
çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Üstündeki e-sporcu ünvanını hak ettiğini düşünüyorum. Teddy'nin üstündeki e-sporcu ünvanını Teddy de hak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Hak etti.
Bana katılmayan varsa söyledim.
Teddy orospu çocuğunu hak etti.